Nehir Hanım'ın odası nerede?
Şurası efendim.
Sağ ol.
Bir dakika beyefendi. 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 Nehir Hanım, engel olmaya çalıştım ama.
Sorun değil. Ben bununla ilgili size haber vereceğim. Hoş geldin. Beklemiyordum.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Aklın sıra benden intikam mı alacaksın?
İntikam mı? Senin gibi mi? <laughs> Komik olma.
Bilerek yapıyorsun. Onu da kandırdın değil mi? Beni kıskandırmak için Tarık'ı mı kullanıyorsun?
Tarık mı? Sen unutuyorsun galiba. Bizim Tarık'la bir geçmişimiz var.
Bana bak.
Niye bakıyorum sana? Ben kendi hayatımla ilgili bir karar aldım. Bundan sana ne?
Kendi hayatın öyle mi? Başkasını ilgilendirmez yani.
Evet, özellikle de seni.
Senin bir çocuğun var. Nasıl yaparsın böyle bir şey? Onu da mı düşünmüyorsun?
O çocuk senin değil. Oğlumla aramdaki ilişkiye karışamazsın.
Ya o çocuk daha yeni babasını kaybetti. Şimdi hayatına bir yabancıyı sokuyorsun.
Yabancı olduğunu kim söyledi? Tarık yabancı değil. Doğduğundan beri yanımızdaydı. Ayrıca Mert'le de araları çok iyi.
Mert'e babalık yapacak yani öyle mi?
Neden olmasın?
İnanmıyorum çünkü sana. Bak bunun için yaptığını çok iyi biliyorum. Tarık ya! Tarık! Benimle ilgisi olmadığını nasıl söylersin? Ben o adamdan nefret ediyorum ve sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Bu senin sorunun Nazım. Tarık benim için farklı biri. Onun hakkında çok yanılmışım. Beni gerçekten çok seviyor. Hem biliyor musun? O benden hiç vazgeçmemiş. Hayatımda gördüğüm en romantik adam. Bir kadın başka ne ister ki? Öyle değil mi? Meğer ben bugüne kadar hiç mutlu olmamışım. Kendimi, hayatımı mahvetmişim. O yüzden Tarık iyi. Bana iyi geliyor. Yaralarımı iyileştiriyor. Keşke en başta onu seçseymişim.
Sen benim hayatımdan çıktın. Evlendin. Bir eşin var. Şimdi neden ben evleniyorum deyince bana kızıyorsun? Bir dakika. Yoksa sen benim mutluluğumu mu kıskanıyorsun?
Tarık'ın haberi var mı aramızda olanlardan?
Bahar'ın var mı? Ne yapıyorsun? Şu haline bak. Yeni evli bir adama yakıştıracağım hareketler değil bunlar. Böyle kapıyı falan kilitlemeler. Ne oldu ben? <laughs> Ben anlamadım. Ne oldu? Sen unutamadın mı beni? Umduğunu bulamadın herhalde.
Az önce yaşananlar hataydı. Unut gitsin.
Nazım.